Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf Berat. Bugün sizlerle birlikte 2000 TL altı telefonları inceleyeceğiz. Dilerseniz videoya geçelim.
Şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukar sanki viaka. Şukar san şukar.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben bundan önceki videomda ya da ondan önceki de olabilir, A31 adlı telefonu incelemiştim Samsung'un. Ve o videonun altına çokça yorum geldi arkadaşlar. İşte telefonu aldım, PUBG'de kasıyor ya da telefonda sorunlar var diye. Arkadaşlar, ben size sadece videoları çekerken öneri veriyorum ve sizi telefonu almaya zorlamıyorum. Telefonu aldıysanız ve kullanıyorsanız bundan çıkan sorunlar benim üzerimde değil. Yani ben sorumluluk kabul etmiyorum arkadaşlar. Telefonu aldıysanız gidin telefoncuya gösterin ya da başka aldığınız yere gidin, telefonu iade edin. Benim bunlarla ilgili hiçbir sorumluluğum yok. Bugün tanıtacağım telefonları da dilerseniz alın, araştırın. Ben size sadece burada öneri veriyorum. O videom bayağı bir izlendi, bayağı da bir yorum geldi. Bunun için size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoda güzel bir like patlaması olursa çok sevinirim. Şimdi dilerseniz videoya geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün 2000 TL altındaki telefonları tanıtacağım size. İlk telefonumuz General Mobile GM9 Go arkadaşlar. 16 GB'lık bu telefon General Mobile Türkiye garantili olmak üzere n11.com sitesinde 1499 TL'ye arkadaşlar. Zaten bu devirde artık 1500 TL altını telefon çok zor bulursunuz. İkinci eller bile aldı başını gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden ben size böyle bir video çektim ve sizin de faydalanmanızı istedim. Bunların linklerini aşağıya koyacağım. Aşağıdaki linklerden telefonlara gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir sorun oluyor. Linklerde stok bitiyor ya da linklere tıklayınca başka bir sayfaya yönlendirme oluyor. Ben linkleri düzenliyorum arkadaşlar, koyuyorum. Adam geliyor benim videomu 3 ay sonra izliyor, linke tıklıyor, telefonu bulamıyor o fiyata. Tabi dolar yükseliyor bu arada. Bunlardan ben yine sorumlu değilim. Ben bu videoyu çektiğim tarihte altta zaten tarih yazıyor açıklama kısmında. Ona bakarak telefonları alırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi ilk telefonumuz bu. General Mobile bildiğiniz üzere Türk markası arkadaşlar. Böyle bir telefon. Günümüzün şartlarında normal oyunları oynayabilmek için ve gezinebilmek için bu telefon gayet uygun arkadaşlar. Burada taksitlerini falan da gösteriyor, alışveriş kredisini. Gümüş ve siyah olmak üzere 2 adet modeli var arkadaşlar. Gümüşü 1698 TL şu anda, siyahı ise 1499 TL. Buna dediğim gibi aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdi ikinci daha yüksek fiyatlı telefonumuza geçelim arkadaşlar. Telefonları alçaktan yükseğe doğru sıraladım.
Dediğim gibi hepsine bakabilirsiniz. İkinci telefonumuz arkadaşlar Oppo'nun Realme adlı telefonu. Bildiğiniz üzere Realme ve Oppo ayrı ayrı klasmanlarda satılıyor marketlerde filan arkadaşlar. Realme Oppo'nun alt markası. Aynı işte Huawei'in Honor'u gibi. Bu da Oppo'nun telefonu arkadaşlar. Oppo Realme C2 telefonu 32 GB'lık olanı ve mavi olanı şu anda A101'in kendi alışveriş sitesinde, yani internet online sitesinde arkadaşlar. 1799 TL. 120 TL ve üzeri ücretsiz kargo, yani bu size ücretsiz kargo olarak gelecek. Dilerseniz A101'lerde bulursanız bu telefonu da alabilirsiniz. Özellikleri falan zaten altında yazıyor. 13 megapiksel artı 2 megapiksel AI çift kamerası var. Yüz tanıması, parmak izi okuyucusu yokmuş arkadaşlar. Yüz tanıma zaten yeterli bir kilit önlemi. 4000 mAh pil gücü gayet yine günümüzün şartlarında iyi. 6.1 inçlik damla ekranı, 2 GB RAM'i ve 32 GB dahili hafızası. Realme markası Türkiye'ye Oppo tarafından ithal edilmektedir söylediğim üzerine. Üretici garantisi altındaymış arkadaşlar bu da. Buna da aynı şekilde aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi üçüncü telefonumuz onun aynı fiyatında bir telefon daha buldum arkadaşlar. Huawei Y5 2019 arkadaşlar. Bu telefonda Teknosa sitesinde 1799 TL. Bu telefonun özelliklerini de hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda ekrana gelecek arkadaşlar özellikleri, oraya yazarım. İlk başta tanıttığım telefonların özelliklerini de zaten hepsini ekrana koyacağım. Oradan özelliklerini öğrenebilirsiniz. Bu telefonun da linki aşağıda. Buna da gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine General Mobile'ın bir telefonu var burada. General Mobile GM 20 arkadaşlar. Yeni çıkan bir telefon diye biliyorum. 2020'de piyasaya sürüldü ve 64 GB arkadaşlar. General Mobile'in kendi garantisi kapsamında ve 1799 TL arkadaşlar. Siyahını almak isterseniz 1793 TL, yeşilini almak isterseniz ise 1822 TL arkadaşlar. Bildiğiniz üzere renklerde de fiyat değişikliği yapıyorlar artık ülkemizde ve birçok ülkede yapıyorlar. Şöyle arkasını göstereyim. 3 kameralı bir adet de flash bulunuyor. Burada ise bir tane parmak izi okuyucusu var arkadaşlar. Bunun da özellikleri şu anda ekrana gelecek. Zaten şu altta da yazıyor, linklerden gidip sayfaya oradan inceleyebilirsiniz telefonları arkadaşlar.
Burada da bir adet Xiaomi'nin telefonu var. Xiaomi bildiğiniz üzere 2 ya da 3 senedir ülkemizde çok yaygın ve ucuz fiyata çok iyi telefon yapan bir firma. Bu tanıtacağım telefonda arkadaşlar Redmi 8A 32 GB kırmızı bir telefon arkadaşlar. Türkiye garantili 32 GB dediğim gibi 1955 TL arkadaşlar. Bu telefon ilk çıktığında 1500 TL'ye falan satılıyordu ama tabi doların artmasıyla birlikte bayağı yükseldi fiyatlar arkadaşlar. Hatta bu telefonlar ilk çıktığında Redmi 8A ve Redmi 8 çıktığında arkadaşlar biz anneme Redmi 8 adlı telefonu almıştık. Şu anda gayet memnun kullanıyor. Bu da onun bir alt modeli. Sadece tek kamerasıyla parmak izi okuyucusu yok arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi aşağıdaki linklerden alabilirsiniz. Çok fazla linklerden dedim. Bundan sonra zaten biliyorsunuz nereye gideceksiniz telefonları almak için. Evet arkadaşlar, bu telefonumuz ise Honor 8X arkadaşlar. Bu da dediğim gibi Honor Huawei'in alt markası. 64 GB'lık Honor Türkiye garantili bu telefon ise çiçeksepeti.com'da 1959 TL arkadaşlar. Ücretsiz kargo ile geliyor. Bunun da özellikleri şu an ekranda yansıyacak. Özelliklerine bakıp telefonu almaya gidebilirsiniz. İstediğiniz yerden alabilirsiniz arkadaşlar. Ben size burada verdiğim linklerde sadece ucuz olanları sıraladım. Daha pahalıya ya da daha ucuza başka bir yerde bulabilirseniz istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Sondan üçüncü telefonumuz ise Xiaomi Redmi'nin 9A telefonu arkadaşlar. 32 GB'lık yeşil olan bu cep telefonu iki kameralı arkadaşlar. Arkasında parmak izi yok diye biliyorum ve yeni bir telefon arkadaşlar. 2000 liranın altındaki en yüksek fiyatlı telefonlarımız da bunlardan birisi. 1999 TL arkadaşlar bu telefon. Bu da Migros'un kendi sanal marketinde internette alabilirsiniz arkadaşlar. Yine link aşağıda. Realme 5i arkadaşlar. Ben bunu buraya yanlış yansıtmışım. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, bu da Amazon.com'da Oppo'nun Realme 5i telefonu 64 GB orman yeşili ve Oppo Realme Türkiye garantili telefon arkadaşlar. 1997 TL ve kargo bedava arkadaşlar. Bu telefonun da özellikleri burada yazıyor. Yine ekrana yansıtırım. Oradan da telefonun özelliklerine bakıp alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir telefon. Hatta en iyi kamerası olan şu an tanıttıklarımın içinde bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 4 adet kamerası var. Arkada parmak izi okuyucusu var. Ve 6.5 inç arkadaşlar. Aynı Xiaomi'nin Redmi Note 8 modeline benziyor kamerası ve parmak izi konumları. Şu şekilde videosu da varmış. Onu da izleteyim arkadaşlar. 5000 mAh bataryası var arkadaşlar. Şarkı telifli olabilir, o yüzden kıstım. Gördüğünüz üzere çok güzel de bir reklam tanıtımı yapmışlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu telefonları aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Bu videoya güzel bir like sayısı ve videoyu izleyen kişilerden de abone olmalarını bekliyorum destek için. Bu video bayağıdır video çekemiyordum bildiğiniz üzere arkadaşlar. Videolar son hızıyla gelmeye devam edecek inşallah. Sınavlar olduğu için video çekemedim. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
And with me, and do your job. Ferg is the name, then Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.